Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından rasyonel sayılarla alakalı bir derece sorusu. Şimdi sorunun başında zaten şu olaydan bahsediyor. Bir bilgi notu var, özel önemli bir bilgi notu. Diyor ki pozitif rasyonel sayılarda sıralamayı anlatırken pay ile payda arasındaki farkın eşit olduğu sayılarda payı büyük olan sayının 1'e daha yakın olduğunu söylemiştir. Örneğin 7 bölü 9 ile 13 bölü 15 rasyonel sayıların payı ile paydası arasındaki fark 2 ve eşit olduğundan 13 bölü 15 sayısı 1'e daha yakındır. Şimdi bak, buradaki önemli bir nokta var. Farkındaysan pay ile payda arasındaki eşit olduğunda payı büyük olan sayı daha büyüktür demiyor. 1'e daha yakındır diyor. Basit kesirlerde 1'e daha yakın olmak büyüklük göstergesi. Bileşik kesirlerde ise 1'e daha yakın olmak küçüklük göstergesi. Tamam mı? Bu önemli. O zaman buna göre yapacağız. Yani o zaman yok yani bunu bilmek lazım. Şimdi gelelim bakalım. Diyor ki X, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere bu sayılar arasında en sade şekilde olup en sade şekilde her kesirde pay ile payda arasındaki fark 4'tür. Tamam. O zaman iki ihtimal var. Yani bu bileşik kesir olabilir, basit kesir olabilir. Yani 13'e 4 eklersin, 17 olabilir ya da 13'ten 4 çıkartırsın 9 olabilir. Aynı şekilde 15'e 4 eklersin 19 olabilir. 15'ten 4 çıkartırsın 11 olabilir. 9'a 4 ekle 13, 4 çıkart 5. Tamam mı? Yani şuraya hatta yazalım. X 9 veya 17, Y 11 veya 19, Z de 5 veya 13 olabilirmiş. Bir yanlışlık yapmadıysak 13'ün 4 fazlası 17, 4 eksi 9, 15, 19, 11. Aynen doğru. Tamam. Bu sayılarla ilgili olarak Z bölü 9 en büyük sayıymış. Tamam. Şimdi eğer Z'yi ben burada 5 seçersem 5 bölü 9 olur değil mi? 5 bölü 9 bir basit kesir. Ondan sonra ben gidip hepsinin arasındaki fark 4. Ben gidip Y'yi 11 bölü 15 bile seçsem, işte gidip X'i 9 bölü 13 bile seçsem ne olur? Bak, hepsinin arasındaki fark eşit. O zaman payı büyük olan, hepsi basit kesir ya, 1'e daha yakın olur ve daha büyük olur. O zaman buradaki en büyük kesir 11 bölü 15 olur. Ama bana Z bölü 9, yani şu kesir daha büyük olacak diyor. O zaman bu olmaz. Yani bak, Z'yi 5 seçtiğimde diğerlerin hepsini olabilecek en küçük seçsem bile Z bölü 9 en büyük olamıyor. Demek ki Z'yi 5 seçmeyeceğiz. Buradan onu teyit etmiş olduk. O zaman Z kesinlikle 13. Şimdi ona bakalım. Z'yi 13 bölü 9 seçiyoruz. 13 bölü 9. Tamam.
Bunun en büyük olacak şekilde diğerlerini nasıl seçebiliriz? Ha bir de tabii şey var. X bölü 13 en küçük sayıymış. O zaman x'i burada minimum seçeyim. 9 seçeyim x'i. Tamam mı? X bölü 13 olsun. Ve y'yi de 11 seçeyim. Neden bunları minimum seçiyorum? Çünkü bana x artı y artı z toplamının en az değerini soruyor. Y'yi 11 seçtim. 11 bölü 15. Şimdi hepsinin arasındaki fark 4 mü? Evet, 4. O zaman burada peki en büyük sayı hangisi? Bir kere bileşik kesir olduğu için tartışmasız bu en büyük sayı. Sonra bu iki basit kesire baktığımızda payı büyük olan 1'e daha yakın olduğu için, basit kesirlerde 1'e yakın olmak büyüklük olduğu için 11 bölü 15 9 bölü 13'e göre daha büyük. Ve bana söylediği şekle uydurdum. Yani z bölü 9 evet en büyük sayı, 13 bölü 9 en büyük sayı, x bölü 13 yani 9 bölü 13 en büyük, en küçük sayı olmuş oldu. Güzel. O zaman ne olmuş oldu? X'i 9 seçtik, Y'yi 11 seçtik, Z'yi de 13 seçtik. Kaç oldu? 24, 33. Olay bu. Şimdi en az dediği için bu şekilde seçtik. Yoksa gidip ben Y'yi 19, X'i 17 de seçebilirdim. Bak 17 bölü 13, onu da bir göstereyim. 17 bölü 13 seçtim. Bunu 19 bölü 15 seçtim. Z'yi de 13, yani Z'nin zaten 5 olamadığını kanıtladık. Z'yi 13 seçtim. 13 ile 9. Tamam. Şimdi aralarındaki fark 4. Evet. Bu bileşik kesir olduğu için bak bu sefer hepsi bileşik kesir oldu. Az önce 13 bölü 9 bileşik, diğerleri basit kesir olduğu için 13 bölü 9 direkt zaten en büyük olmak zorunda olmuş oldu. Yani direkt en büyük oldu. Bu sefer hepsi bileşik kesir. O zaman payı büyük olan evet, payı büyük olan bire daha yakın. Aynen. Payı büyük olan bire daha yakın olduğu için o zaman ne oluyor? 17 bölü 13, yani 19 bölü 13, 17 bölü 13 ve 13 bölü 9 olmuş oluyor. Yani anladın mı? Payı büyük olan 1'e daha yakın olduğu için ve bileşik kesirlerde 1'e daha yakın olmak daha küçük anlamına geldiği için buradaki 19 bölü 15, şu 15 olacak. En küçük olmuş oluyor. Şu da 13 olacak. Yani dolayısıyla sağlamamış oluyor. Onu demek istiyorum. Olay bu. Zaten bize en az değeri sorduğu için en az değerlerini seçiyoruz ve x artı y artı z'yi 33 seçiyoruz. Güzel. Olay bu kadar.